Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize iyi sabahlar diliyorum. Değerli bir konuğum var. Doktor öğretim üyesi, patoloji uzmanı, fitoterapist Doktor Alptekin Şen şu anda yayın konuğum. Bugün kanser hücrelerinde fitoterapi nasıl bir etki gösteriyor onları konuşacağız. Önemli konularımız var. Herkes ekran başına diyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
İyi sabahlar olsun.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz iyisiniz umarım.
Çok teşekkürler. Bugün güzel bilgiler vereceksiniz bize.
İnşallah.
Kanser hücrelerinde fitoterapi nasıl bir etki gösteriyor?
Evet.
Biraz fitoterapiyi bugün konuşalım hocam. Kanser hücresinde nasıl etki seyrettiğini öğrenelim sizden.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim öncelikle size. Şimdi bu konuya girmeden evvel şöyle küçük bir giriş yapmak istiyorum. Şimdi kanser hücrelerinin e, oluşmasından sonra bunun, amaç bunları yok etmek. Konvansiyonel tedavi zaten bunları yok ediyor aslında. Ama sıkıntı şurada, aynı zamanda normal hücrelere de zarar veriyor. İşte fitoterapinin etki mekanizmalarını bunun üzerinden değerlendirmek lazım. Çünkü fitoterapi dengeyi sağlayarak e, yapılan bir tedavi.
Hı hı.
Dengeyi sağladığınız zaman yeni tümör hücresi oluşmuyor bir kere. Normal hücrelerin sayısı artıyor. Böylece
Kemoterapi çünkü yapıldığı zaman arkadan ordu gibi tekrar.
gayet tabii, tabii ki aynen öyle. Bir kere bir sıfır öne geçiyoruz böylece. Aynı zamanda dengeyi sağladığımız zaman antioksidan etki ortaya çıkıyor. Antioksidan etki ne demek? Bu tümör hücrelerinin oluşum mekanizmalarından bir tanesidir. Yani bu tümör hücreleri oluşurlarken dengenin bozulmasıyla ortaya çıkarlar ve bunları da serbest radikal dediğimiz bir takım maddeler sağlarlar. İşte bu serbest radikalleri uzaklaştırmak demek antioksidan etki demek. Birinci derecede etkileri bu şekilde oluyor. Antioksidan maddeleri kaldırınca tümör hücrelerinin yiyeceklerinin bir bölümü ortadan kalkmış oluyor. Çünkü bunlardan besleniyorlar.
Hı hı.
İkinci etki mekanizmaları tümör hücrelerini ölüme götürüyorlar. Ama burada tümör hücrelerini seçerek ölüme götürüyorlar. Diğer konvansiyonel tedavilerde olduğu gibi normal hücrelerden ayırt ettikleri için normal hücreler ölmüyor ama tümör hücreleri ölüyor. Bu bir diğer etki. Bu da muazzam bir etki.
Evet. Çok.
Bunlar zaten benim klasik arkadaşlarımın da bahsettiği etkiler. Ancak tabii ki çalışmalar ilerledikçe başka etkiler de ortaya çıkmaya başladı. Tümör hücrelerinin de silahları var. Tümör hücreleri bu ölüme gitmek istemiyorlar bazen. Bundan kurtulmak için bazı enzimler salgılıyorlar. İşte bu bitkisel ajanlar bu enzimleri de düşürüyorlar. Yapılan çalışmalar bunları gösterdi. B C L iki dediğimiz tümör hücrelerini bu apoptozdan koruyan bir enzimi düşürdüğü gösterdi.
B C.
Tam tersine tümör hücrelerini apoptoza götüren P A X dediğimiz bir enzimi de yükselttiğini gösterdi yeni çalışmalar. Bununla kalmıyor tabii. Bir de bunu da belirteyim mutlaka. Tümör hücrelerinin bulunduğu alanın altına inmesini sağlayan metalloproteaz dediğimiz bazı enzimler kullanır tümör hücreleri aşağıya yayılabilmek için. Çünkü kabına sığmaz tümör hücresi büyümek, büyümek için.
Bunu da engelliyor. Yapılan çalışmalar gösterdi bunu. Kendi kendine damar yapma kapasitesi vardır tümör hücrelerinin. Kendi başına buyruktur. Herhangi bir yerden komut almaz. Kendi başına damarlarını oluşturmaya başlar. Yapılan çalışmalar gösterdi ki bitkisel ajanların içindeki aktif maddeler bu tümör hücrelerinin damar yapmasını, yani anjiyogenezis dediğimiz olayı da engelliyor. Ve son olarak burada da durduramazsak tümör hücrelerini metastaz yaptıkları damarlar üzerinden durdurabiliyoruz. Yani tümörü yolda da yakalayabiliyoruz.
Yolda da yakalanıyor.
Evet, böylesine çoklu bir etki var fitoterapide.
Hı hı. Çoklu bir etki, muazzam bir etki esasında.
Tabii ki, tabii ki.
Yani gerçekten muhteşem.
Evet.
Peki fitoterapi kanserin her türünde ve evresinde kullanılabiliyor mu? Her kanser türünde kullanılıyor mu hocam?
Tabii ki. Bu soruyu biraz daha öne alarak cevap vereyim ben. Kanser olmadan evvel kanserden korunmak için bile kullanılabiliyor.
Hmm.
Özellikle ailesinde kanser olan hastalarımıza zaten şiddetle tavsiye ediyoruz tabii ki.
Ön koruma.
Çünkü asıl amaç kanser olmayı engellemektir. Kanser olmaktan, olduktan sonra çünkü süreç biraz daha zor. Herkes için zor bu.
Tabii psikolojik olarak da.
Tabii ki yani. Sağlıklı insanlar da o yüzden fitoterapiden yararlanabilirler. Üstelik yapılan çalışmalar göstermiş ki fitoterapi ömrü de uzatıyor. Longevity etkisi de var dolayısıyla. Fitoterapiyi herkese şiddetle tavsiye ediyoruz. Kansere gelirsek,
Kaç seans hocam?
fitoterapide böyle bir seans durumu yok.
Yok.
Yani bunu kendinizi iyi hissettiğiniz sürece <laughs> gayet tabii yani herkes de yapabilir bunu.
Gelelim yaptıralım hocam. İşte o yüzden soruyorum.
<laughs> Çok rahatlıkla böyle pratik anlamda kendinizin yapabileceği şeyler de var. Profesyonel anlamda bizden yardım alabileceğiniz durumlar da var.
Hı hı.
Ama herkes kullanabilir. Kanser konusunda da şöyle bilgi vereyim. Kanserin tanısı konulduğu andan itibaren, bakın tanısı konulma ihtimali olduğu andan itibaren, hatta düzelterek söylüyorum. Çünkü burada bir biyopsi süreci var. Genelde biyopsi sonuçları geç çıkar. Bir patolog olarak bunu söyleyebilirim çok rahat.
Geç. Doğru.
Biz onu yaparız, bunu yaparız, şu boyayı yaparız. Bazen geç, özellikle tümör sonuçları geç çıkar. Bu bir zaman kaybıdır. Ve biz yapılan e, çalışmalarda ve kendi öngörümüzde gördük ki verdiğimiz tedaviler bu süreçte bile etkili oluyorlar. Mesela öyle durumlar var ki e, hasta radyolojik olarak tümörden şüpheleniliyor, parça alınıyor, patolojiye gönderiliyor. O bekleme sürecinde verdiğimiz tedaviyle tümör markerlarını biz yarı yarıya düşürdüğümüz vakalarımız var.
Ne güzel.
Tabii bu kadar öncül bir tedavidir fitoterapi.
Yani özellikle bu kanser türünde müthiş etkisi var dediğiniz tür var mı hocam?
Yani kem- tabii ki var. Özellikle e, gastrointestinal sistem tümörleri, mesela mide, kolon tümörlerinde çok başarılıyız. E, pankreasta çok önemli başarılar var.
Pankreas.
Çünkü pankreasta bazı özel durumlar var. Pankreas benim ilgi alanıma da giriyor. Bu konuda kitabım da var zaten.
Evet.
Ayrıca da sadece karsinomlar değil, sarkomlarda da, yumuşak doku tümörlerinde sarkom diyoruz biz.
Sarkom, yumuşak. Evet.
Malign tümörlerine. Bunlarda da çok etkili.
Bunlarda da gerçekten hem metastazların giderilmesi konusunda hem de normal başlangıç evrelerinde çok başarılı sonuçlar aldığımız oldu. Yani kısaca fitoterapiyi kanserden önce olmamak için, kanser olduktan sonra kanserin ilerlememesi için, terminal dönemde ömrü uzatmak için ve kanserden kurtulmak için her evrede kullanabiliriz. Çok rahatlıkla.
Hı hı. Kanser hastaları tıbbi tedavilerle birlikte fitoterapi kullanabiliyor mu?
Evet, şimdi çok güzel bir soruya denk geldik. Bu bizim onkolog arkadaşlarla da birazcık bazı yönlerden değişik şekillerde konuştuğumuz durumlar. Şimdi bu konuda çok çalışma var. Bu çalışmaların çoğu fitoterapinin bu tip tedavilerle, yani kemoterapiyle, radyoterapiyle, tek tek ismini söyleyelim burada, immünoterapiyle, akıllı ilaç tedavisiyle, gen tedavisiyle gibi birçok tedaviyle beraber kullanılabileceğini göstermiş.
Tabii. İmmünoterapi, akıllı ilaç şimdi. Hı hı.
Ha, çakışan ilaçlar var mı? Var. Ben aşağı yukarı e, yaptığım çalışmalarda on beş bin tane bitkiyi taradım şimdiye kadar. Bu bitkiler içinde yani bir elin beş parmağını geçmeyecek kadar bitkiyle bir çakışma söz konusu. Bunları da zaten preparatlardan çıkardığınız zaman uyguladığınız tedavilerden çok mükemmel bir şekilde kemoterapinin hem etkisini arttırıyor, daha etkili olmasını sağlıyor pozitif anlamda ama yan etkilerini de durduruyor.
İşte o çok mühim.
Koruyor çünkü normal hücreleri.
Çünkü kemoterapide evet, e, tabii özellikle agresif tümörlerde ya da yumuşak doku kanserlerinde çok evet hani müthiş bir yıkım oluyor.
Tabii. Tabii. Tabii ki.
Ama tabii güzel iyi hücreler de yıkılıyor.
Aynen öyle.
E, yan etkisi sonra iki üç hafta sonra başlıyor.
Tabii ki.
Hastanın asıl yıkımı o zaman başlıyor.
Ebru Hanım, bir de şöyle bir sıkıntı var şimdi bunlarda. Bu e, tümörlerde, kanserlerde genellikle hastalar tümörden kaybedilmez. Araya giren enfeksiyonlar ve kanamalardan kaybedilir.
Yan, doğru.
Dolayısıyla bu sebebi de şudur. Kemoterapi uygulandığı zaman veya diğer kimya immün sistemi de çökertiyor.
Çok yoruyor iç organları.
İmmün sisteminiz çöktüğü zaman savaşçı askerleriniz ortadan kalkıyor.
Evet.
İşte fitoterapi bu askerlerin ayakta kalmasını sağlıyor, güçlenmesini sağlıyor, bunların teçhizatlarını arttırıyor. Dolayısıyla böyle bir savaşımı da fazlalaştırıyor. Çünkü kemoterapi verildiği zaman ilk dozlarda belki bir iyi başarılar elde edilse de hastaya geçici bir balayı hayatı yaşatıyoruz. Ama tümör çok daha güçlenerek geliyor akabinde.
Geri geliyor.
Tabii ki.
Tabii özellikle agresifse geri geliyor.
Evet.
Peki fitoterapi kısırlıkta da uygulanıyormuş hocam.
Hmm, tabii ki.
Doğru mu bu? Oo.
Şimdi fitoterapi öyle bir etkisi var ki tabii hem kadın hem erkek için hem de bakın burada sadece şunu ayırarak söylüyorum.
Hem kadın hem erkek için.
Doğuştan genital organları, üreme organları olmayanlar hariç diğer bütün vakalarda fitoterapi hem erkek hem kadın kısırlığında başarılı. İster hormonal olsun, ister fiziksel olsun, ister enfeksiyona bağlı kısırlık olsun, ister primer kısırlık olsun, ister sekonder kısırlık olsun, ister erkeğe ait olsun sadece, isterse ikisine birden olsun.
Çok iyi.
Bunların hepsinde fitoterapinin en başarılı olduğu alanlardan bir tanesi İnfertilite.
Ne güzel.
Gerçekten mükemmel sonuçlar. Yani hemen hemen başarılı olunmayan vaka yok gibi fitoterapiyle.
Çok iyi.
O kadar başarılıyız yani.
Hı hı. O zaman bu hocam şeye de yarar.
İşte şimdi menopoz dünyada çok konuşuluyor. Kadınlar menopozla birlikte işte hormonların çekilmesiyle birlikte birçok hastalığa, kemik erimeleri, ondan sonra işte hani mental e, rahatsızlıklar, iç organlardaki e, rahatsızlık, yani birçok rahatsızlık yaşıyor biliyorsunuz.
Tabii. Aynen. Tabii. Tabii.
E, onlara da yarar o zaman.
Tabii ki hanımefendilerin psikolojik, sosyal ve fiziksel tüm şikayetlerini geri almayı sağlıyor. Bir de bu infertilite durumlarında, kadın infertilitelerinde özellikle bunu hemen ekleyeyim. Polikistik over sendromu ve folikül yetmezliğine bağlı durumları da tedavi ediyor.
Polikistik
Böylece bayanlarda tabii hem çocukları oluyor hem de kıllanma gibi, erkeksi görünüm gibi durumları da düzeliyor aynı zamanda.
yumurta kalitesini. Hı hı. Çok teşekkürler.
Rica ederim efendim.
Bekleriz her zaman.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hemen geri geliyorum.